Merhabalar efendim.
Merhaba.
Burada bulunmaktan çok mutluyuz. Çünkü böyle güzel mekanlar kalitesiyle, güveniyle buluşturmak gerçekten çok ama çok önemli. Tüm dövme severler adına diyeyim, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada uzun yıllara varan keyifli bir çalışma hayatının yeni bebek kadar yeni bir zaman diliminde bizlerle buluşması. Çünkü 2018 yılında doğdu TATTOO Tamara.
Evet.
Ama geçen 5 yıllık bir tecrübe bu güzel mekanda konuklarla buluşuyor. Ve tabii ki dövme. Dövme bizim işimiz diyorsunuz ama en kaliteli şekilde. Anlatalım mı? Mesela buradan içeriye kapıdan bir konuk girdi. Nasıl başlıyoruz? Nasıl yönlendiriyoruz? Ve sonuçtaki zaman dilimi anlamında nasıl işlem yapıyoruz?
Konuğumuz geldiğinde önce bir dövme ne yapılacağını karar veriyoruz. Eğer üstünü kapatmak isteyen bir dövme varsa ona göre buluyoruz yeni bir dövme.
Model seçiyoruz.
Evet. Sonra karar verdikten sonra uygulamaya geçiyoruz ve dövmeyi yapıyoruz.
Süper. Mutlu gülümsemelerle girdikleri bu kapıdan mutlu gülümsemelerle yolcu ediyoruz diyorsunuz tüm konukları.
Evet.
Burada tabii yapılan işlemler dışında kullanılan malzemeler de çok çok önemli. Peki acaba TATTOO Tamara malzemelere ne kadar dikkat ediyor diyoruz biz de?
Malzemeler hep yurt dışından geliyor. İğneler hep tek kullanımlık, steril bir ortamda yapıyoruz.
Süper. Konuğun yanında iğneler açılıyor, kullan at şeklinde işlem sürüyor galiba.
Evet. Evet, aynen öyle.
Peki burada 3 aşağı 5 yukarı bir ortalama yapacak olursak süre ne kadar oluyor?
Şimdi her dövmenin süresi farklıdır. Yani 1 saat, 3 saat arası değişir.
Süper, çünkü gerçekten ufak bir kelebek isteyen sevgili kardeşimizden devasa bir kızılderili kafası isteyen bir müşteriye kadar, sırtının bacağının tamamını kaplayan konağa kadar tüm hizmetler bu güzel mekanda veriliyor değil mi?
Evet. Çok büyük dövmeler seans seans bölebiliyoruz.
Süpersiniz. Burada o zaman randevu usulüyle çalışıyorsunuz.
Evet.
Kaçta kaç arası?
13-23 arası her gün açığız.
Cumartesi pazarda dahil anlıyorum buradan.
Evet, <laughs> evet.
Durmak yok diyorsunuz.
Yok.
Süpersiniz. Burada peki bizler, yani bu dövmeye karar yapacak olan kişiler, acaba nelere dikkat etmeliyiz ki sonrasında sıkıntı yaşamayalım?
Şimdi yapacağı dövme salonu araştırması gerekiyor. Kimler yaptığını, belgesi olup olmadığını, ne ortamlar altında yapıldığını, onu çok dikkat etmesi gerekiyor.
Değil mi? Artık internetin nimetlerinden yararlanıyoruz.
Evet.
İnternet ortamında muhteşem bir siteniz var. tattootamara.com'a girebilirler ya da tattoo_Tamara Instagram'ına bakarak canlı videolarımızı dahi izleyebilirler.
Evet. Evet, evet.
Bir tık kadar yakınız tüm konuklara diyorsunuz bu güzel cümlelerle.
Evet.
Peki efendim, burada yaş sınırı var mı?
Evet, artı 18.
Ve üstündeki tüm konukları bekliyoruz mu diyoruz?
Evet, evet.
Burada gerçekten gelen konukların psikolojisi çok çok önemli. 18 yaşındaki kardeşimizden 45 yaşındaki arkadaşımıza kadar tüm konuklar belirli psikolojiyle buraya geliyorlar. Bu durumda neler yapıyor TATTOO Tamara? Hemen pat istediği dövmeyi yapıyor mu?
Yok, önce iyice bir konuşuyoruz, ortak bir nokta buluyoruz. İsim gibi, isim dövme karşıyım ben, hep vazgeçtiriyoruz. Çünkü isim silinmeyeceği bir şey.
Bunun dışında da diğer internet portalından resimleri beraber seçiyoruz.
Evet.
En son kararı verdikten sonra da röportajın başında da belirttiğiniz gibi mutlu sonlu konukları uğurluyoruz buradan.
Evet.
Biz de son soru olarak diyoruz ki, peki bu güzel keyifle doğru orantılı olarak hedefler neler?
Hedefler en iyi, en kaliteli, en steril ve düzgün bir ortamda dövme yapmaktır. Bütün Türkiye tanıtmaktır.
Süpersiniz. Burada gerçekten Beylikdüzü İstanbul'da yerinizi almış durumdasınız. Ama bizler biliyoruz ki sadece Beylikdüzü değil, sadece İstanbul değil, şehirler arasında da gelen onlarca konuk var. Bu da yapılan işin gerçekten ne kadar güvenli ve kaliteli aletlerle yapıldığının bir işareti.
Evet.
Çünkü burada en son teknoloji usta ellerle buluşuyor. Bize diliyoruz ki bu verilen kaliteli hizmet, müşteri memnuniyeti gülen yüzünüzle birlikte nice yıllar boyu bizlerle olsun. Saygılar olsun efendim.
Çok teşekkür ederim.